anda. Neler söylemek istersin?
Ee, bilmiyorum. Ne yapacağım ki?
Konuşacağım. Merhaba, hoş geldiniz.
Tabii.
Utandın mı? Hayırlı akşamlar sevgili kardeşlerim. Hepinize sevgi, saygı ve hürmetlerimizi sunuyoruz. Hayırlı günler diliyoruz. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti üzerinize olsun inşallah. Köyümüzdeyiz. Ordu İkizce Kaynartaş'tayız. Ee,
O
yeni yaptırdığımız evimizin balkonundayız. Daha inşaat halinde görüyorsunuz. İnşallah Allah nasip ederse maddi durumu biraz daha düzeltebilirsek elektriğini, suyunu döşettirip ondan sonra sıvattırıp evine girmek nasip olur inşallah sevgili kardeşlerim. Hoş geldiniz yayınımıza, sefalar getirdiniz. Yine uzun zamandır var olan bir e, yorum yapma engeli var herhalde. Neden böyle oluyor? Ayarlarımla alakalı bir sıkıntı mı var bilmiyorum ama böyle bir engel var. Ee, bir türlü açılmıyor. Ee, yayında so, yayında sohbet etme, yorum yapma olayımız uzun zamandır. Oğlum durur musun? Evet. Dumanlı dumanlı. Oy bizim eller demişler Karadeniz için. Buralar böyle. Yaz, yaz, kış fark etmiyor. Bu duman, duman bir türlü eksik olmuyor. Özellikle ee,
Dışarıdan göremiyorum.
kayınbabamızın evinin oralar daha bir böyle dumanlı.
Dışarıdan göremiyorum.
Bugün
Dışarıdan göremiyorum.
özellikle yağmurlu olacağı söyleniyordu. Bayağı bir yağmurlu, sisli. Akşama kadar hep böyle geçti. Biraz da soğuk. Yüksek yerlere kar yağmıştır muhtemelen. Ali gider misin lütfen? Şimdi inşallah e, kar yağdığında da biz bu balkondan yine Allah nasip ederse buralara çıkmak nasip olursa buradan bu gördüğünüz dumanlı yerler kar olacak hep.
Buradan beri bu karların yağışını ve e, yüksekliğini Allah nasip ederse tabii ki e, iklimler sürekli değişiyor. Bizler de e, kar görürsek eğer e, buralarda olursak sizlere e, videosunu paylaşmaktan onur duyarız sevgili kardeşlerim. Evet, soğuk, çok soğuk. Sanki kış gelmiş, kar yağmış gibi bir soğuk var. Kasım'ın on altısı iki bin yirmi dört. Etrafımızı görüyorsunuz. Dumanlı her taraf. Bahçemiz, pancarlarımız var. Görüyorsunuz. Akşam ezanı. Azzallah Celle Şanuhu. Evet. Artık tarlalardan yavaş yavaş mahsul kalmadı diyebiliriz. Armutlar, töngeller toplandı. Ee, hepsi töngellerin pekmezleri yapıldı. Artık e, tarlalardaki fasulyeler toplandı, mısırlar toplandı. Onlar da artık yavaş yavaş kış hazırlığı olarak yerini aldı mutfaklarda. Azzallah Celle Şanuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbe hezihi daveti Muhammed'in vesilete vel fazileh ve dereceten ve fi'a ve basu mekamen Mahmudun lezi ve adde inneke la tuhliful miat.
Ben bunu mu diyeceğim? Ne? Ne?
Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Evet sevgili kardeşlerim, Karadeniz muhteşem manzara ve kar yağışını bekliyoruz artık. Yavaş yavaş kar yağmasını bekliyoruz oğlumla. Değil mi Ali'ciğim? Cevizler de kurumadı. Güneş olur kurur dedik ama yağmur yağdı tepesine. Onlar da kurumadı sevgili dostlar. Şu karşıdaki ee, sap asmasını görüyorsunuz. Sap asmasını köylerde yaşayanlar, köyü olanlar bilirler. Ee, bu sap asmalarına mısırlar e, biçildikten sonra bağ yapılır. Bağ bağ saplar bu şekilde, karşıdaki üç tane görüyorsunuz sap asması. Onlara saplar konur. Güzel bir şekilde çuğul deriz. Bağlanır güzel bir şekilde. Ve karşıda gördüğümüz ev de bayağı bir eski. Çatısını görüyorsunuz bu şekilde. Ee, çatılar mevcut sevgili kardeşlerim.
Ondan sonra bahçemizi biliyorsunuz aşağı yukarı. Bilmeyenler için tekrar söylüyorum. Burada bir ceviz ağacımız var. Şurada bir ceviz ağacımız var karşınızda. Tahnallarımız var. Ondan sonra bu trafo yıllardır mahalleye merkezi trafo görevi yaptı. Buradan sürekli elektrikler gittiği zaman e, komşularımız, tanıdıklarımız gelip gelip e, elektriğin e, sigorta nereden attıysa tamir etmek için, sigortayı yenilemek için e, destek olmuşlardır. Biz küçüklüğümüzden beri biliriz. Elektrikler kışın kardan dolayı teller kesilirdi. Teller aşağı düşerdi. Biz de mahallenin e, erkekleri olarak toplanır. Böyle aşağılara doğru, bu gördüğünüz dumanlı dağlara doğru elektrik teli nereden kesilmişse onu tespit edip e, teke haber verirdik. Tek vardı eskiden. Onlarla birlikte eksikler, e, sorunlar çözülürdü bir şekilde. Ama hani evde duralım, evden beri elektriğimiz e, gelsin, telefon açalım, elektriğimizi bir an önce getirsinler, e, bir an önce yapılsın olayları eskiden artık yoktu. E, şimdi e, bir telefon açıyorsun, bir arızayı varsa, arıza vardır yoktur, gerekir e, gerekirse ne gerekirse yapılmasını söylüyorsun. Daha düzgün oldu. Ama dağlar, bayırlar, yine elektrik kesikleri, kesintileri, tellerin düşmeleri, bunların hepsi mevcut. Bunların hepsi oluyor aynı şekilde sevgili kardeşlerim köylerde. Bu yaz gelene kadar e, büyük ihtimal yarın hava nasıl olur bilmiyorum ama bizim hava bozukluğunda, hava bozuk olduğunda dağlarımız, evimizin etrafları hep bu şekilde olacak. Dumanlı dumanlı. Bayağı bir duman oldu. Yayını açtığımda bir aşağılar biraz daha dumansızdı, daha azdı duman şekli. Ama şu anda bayağı bir duman oldu sevgili kardeşlerim. Ee, dediğim gibi mısırlar vardı bahçemizde. Ondan sonra salatalık e, asmamız vardı. Şu karşıda gördüğünüz yerde salatalık asması vardı. Bu asmalar da artık bitti. Ee, aşağı çok fazla değil, bir hafta ya da iki hafta öncesine kadar biz salatalık bu asmadan aldık, yedik. Hatta şu evin alt kattaki şu evin önünde de bir asmamız mevcuttu. Oradan da salatalık aldık, domates aldık. Domates dediğimde küçük domatesler var ya biliyorsunuz. Çok küçük. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama bizim köyde bunlara çeri domates ya da saksak domates de diyenlerimiz mevcut. Ondan sonra Pancarlar Karadeniz'in olmazsa olmazı sevgili dostlar. Her sene az deriz, az oldu, olmadı. Şu gördüğünüz e, çitenlik deriz. Çitenliğin içinde e, büyük pancarlar var. Onun alt tarafında da küçük pancarlar bildiğim kadarıyla. Onlar küçük pancar. Onlar da büyüyecekler. Büyüdükten sonra da o büyük pancarların yerini alacak. İnşallah bu sene de bol bol pancarımız olur. Yine pancar tohumlarımız var. Ee, önümüzdeki sene ekmek için büyük ihtimal Şubat sonu ya da Mart ayı başlarında e, onları da ekeriz. Biliyorsunuz rençberlik Mart ayında başlıyor. Kışa kadar, yani Kasım'ın sonlarına kadar devam ediyor. Kasım'ın sonlarında da artık kış e, mevsiminin güzelliklerini yaşıyoruz. Ev, evin içinde e, dinleniyoruz. Köylüler olarak. Tabii bizim primer işimiz e, köyde çalışmak değil biliyorsunuz. Sağlık çalışanıyız. E, biliyorsunuz işçinin, emekçinin, çalışanların ne iş yaptığını, nasıl yaptığını, nasıl zorlandığını siz kıymetli kardeşlerimle paylaşmaya başlamıştık biliyorsunuz. İki tane de hatta e, kayınvalidem ve e, kayınbabamla birlikte çekimle başlamıştık. Onunla birlikte üç tane videomuz oldu. E, uzun videomuz. E, bu videolarımızı e, şu anda normal bir şekilde izlemenizi istiyoruz. Ondan sonra katıl butonuyla e, izlenecek moda alacağım. Çünkü e, artık oranın da hani destek vermek isteyenler de orada e, bir yayınlar görmeleri gerekiyor. O yayınları da görmeleri için orayı kullanacağım YouTube'da inşallah sevgili kardeşlerim. O yüzden sizlerden destek bekliyorum. Ee, uzun videolarımı izlemenizi rica ediyorum. İnşallah destek verirsiniz. Çok önemli sevgili dostlar. Biz ne kadar e, çok izlersek çok daha büyük kitlelere, çok daha büyük e, noktalara, e, çok fazla insana ulaşmış oluruz. Amacımız e, karşımızdaki insanın tebessümü, zerre de olsa tebessümü, mutlu olması, paylaştığımız yayınlardan zerre bir mutluluk alması. E, dileğimiz bu. Asıl dünyada gayemiz bu e, yayınların ötesinde e, zerre bir insana zerre faydamız olsun. İnşallah çok daha büyük kitlelere ulaşırız ve en, e, dileğimiz çok büyük e, kazanımlar değil tabii ki, insanlara zerre de olsa faydamızın olması sevgili kardeşlerim. Evet, Ordu İkizce Kaynartaş'tan kısa da olsa bir canlı yayın yaptık. Yan ekranla, dik ekranla yapmıyoruz artık. Yan ekranla yayın yapmamızı yapmayı sürdüreceğiz. Bundan sonraki videolarımızda da inşallah yan yayınımızı devam ettireceğiz inşallah. Ee, destek vermenizi istiyoruz. İzlemeniz çok önemli. Beğenmeniz, yayınlarımızı beğenmeniz ve zerre, nokta dahi olsa yorum yapmanız önemli sevgili kardeşlerim. Desteğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim. <clears throat> En güzel günler, en güzel geceler, en güzel yarınlar sizlerin olsun inşallah. Bugün de akşam oldu. Akşam ezanı okundu. Ee, uzun zamandır e, canlı yayın açamadık. Bir dizayn etmemiz lazım. Nasıl yapacağız, nasıl gidecek, nasıl edeceğiz? Ee, canlı yayın yaparak mı devam edeceğiz? Canlı yayın yapmadan e, normal videolar yayınlayarak mı devam edeceğiz? Gördük ki e, canlı yayınlar daha e, fayda veriyor. Daha fazla kitlelere ulaşmamız için faydası var. O yüzden canlı yayınlarımızı sürdürmemiz lazım. Bu videoları çekerken en son canlı yayın olarak tamamlamamız gerekiyor. Normalde e, videolarımızı çektikten sonra en son canlı yayın olarak kısa da olsa e, röportajlarımızı yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum sevgili kardeşlerim. İsterseniz imanımızı tazeleyelim, bir kelime-i şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Tövbe ettik en son. Bismillahirrahmanirrahim tekrar edelim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım bütün ümmeti Muhammed'i affeylesin inşallah. Hepimizi affetsin. İnanmayan insanlar da Allah yoluna gelsin inşallah sevgili kardeşlerim. Yolumuz Allah yolu. Allah'ın yolundan başka yol yok. Ne yapıyorsak Allah rızası için yapmaya gayret gösterelim. Eğer elimizden geliyorsa ihtiyaç sahibi insanları bulup tespit edip yardımcı olalım. Yardım edelim. Elimizden gelen maddi ise maddi yardım, manevi ise manevi yardım.
İş bulamayan bir kardeşimize iş bulmanız bir yardımdır sevgili kardeşlerim. Ee, karşıdan karşıya bir yaşlı teyzemizi geçirmeniz, bir yetim çocuğu sevindirmeniz, bir parça, bir oyuncak, bir pamuk şeker alarak sevindirmeniz, mutlu etmeniz bir e, sadakadır, hayırdır. Çok önemli yardım etmemiz sevgili kardeşlerim. İnsanlara bol bol yardımcı olmaya gayret gösterelim, yardım etmeye çalışalım sevgili kardeşlerim. Bizler bu dünyada baki değiliz. Bir dakikamıza, bir saniyemize garanti yok. Ee, ölüp gideceğiz ve ahirete zerre de olsa iyilik bırakalım, iyilik yapmaya gayret gösterelim, özen gösterelim. İhtiyaç sahibi insanı tespit edip ee, ne bileyim bir günlük bir erzak e, satın alarak poşetlerle kapısına bırakıp zile basıp kaçabiliriz. Böyle de yardımcı olabiliriz. Çünkü illa kendini göstermenden çekinebilirsin ya da karşıdaki insan, yardım ettiğim insan e, bundan etkilenir, çekinir, almak istemez, üzülür, incinir diye düşünürsen bu şekilde de yapabilirsin sevgili kardeşim. E, çünkü bu dünyada ibadetlerimizin hepimiz kendimize inşallah tam ve zamanında ibadetlerimizi yapmayı Rabbim bizlere nasip eder. Onun dışında bol bol hayır hasenat yapalım, bol bol iyilik yapalım, tebessüm edelim. Tebessüm bile sadaka biliyorsunuz. Bu dünyada yetimleri, açları doyuralım, yardımcı olalım, e, sevindirelim. E, ne bileyim Allahü Teala siz istedikten sonra karşınıza mutlaka çıkartır. Dua edelim, isteyelim karşımıza inşallah ihtiyaç sahibi insanlar çıksın, bol bol çıksın ve bize dilenmeden, bizden şunu istemeden biz yardımcı olmaya gayret gösterelim inşallah. Sevgili kardeşlerim, soğuk, bayağı soğuk. Şu an e, balkonun iç kısmındayım. Evin balkonunun iç kısmındayım ama yağmur buraya yağıyor yani. O kadar söyleyebilirim. Yani bu sıva yapıldıktan sonra buraya acilen cam balkonu koymak gerekiyor diye düşünüyorum. Sisli bir akşamdı ama güzel bir yayındı. Ekranımızı çevirecek olursak kendimizi de siz kıymetli kardeşlerimize şöyle resmedebiliriz sevgili kardeşlerim. Ee, umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yayınıma katılan kaç kişi katılmışsa hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yayınımı beğenen kıymetli kardeşime de ayrıca teşekkür ediyorum. İyi ki var. Allah razı olsun. Ee, bugün Türk milli takımımızın maçı var. Gururla izleyeceğiz inşallah sevgili kardeşlerim. Başarılar diliyorum. İnşallah ee, kazanırız. Her zaman kazanırız inşallah. Rabbim vatanımızı, milletimizi, devletimizi her türlü şer güçten, şeytanın şerrinden muhafaza eylesin inşallah. Rabbim İslam dinimizi kıyamete dek payidar eylesin inşallah. Rabbim bütün Müslümanlara yardım etsin inşallah. Rabbim yollarımızı, bahtlarımızı açık eylesin inşallah. Rabbim her günümüzü cennet eylesin inşallah kıymetli kardeşlerim. Yayınıma katılan bütün kardeşlerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Daha önce de söylediğim gibi e, kısa ve uzun videolarım var. E, bu videolarımı izlemenizi önemli rica ediyorum. Özellikle uzun videolarımız mikrofon elimizde başlığıyla e, koyduğum videolarım, mikrofon elimizde başlığıyla koyduğum videolarım yakın zamanda Allah nasip ederse katıl butonuna geçecek. O yüzden e, bir an önce izlemenizi tavsiye ediyorum. E, orada çünkü ücretli olacak. O şekilde izlemeniz gerekecek. O yüzden e, Allah nasip ederse bu videolardan çok sayıda olacak. Biz e, davet edilen her yere icabet etmeye çalışıyoruz. Bu şekilde yayınlarımız olacak. beş dakikalık, on dakikalık, yarım saatlik, bir saatlik, ne kadarlıksa artık Allah nasip ederse. Bunun süresi e, şeye bağlı. E, izlenmeye bağlı. Yani daha uzun olabilir. Sıkmadan, e, rahatsız etmeden karşıdaki insanları, izleyenleri e, sık boğaz etmeden e, yayınlarımızı yapmaya çalışıyoruz. E, kayınvalidem ve e, kayınbabamla e, yaptığım yayınla birlikte üç oldu. E, bunlar yakın zamanda da katıla geçecek İnşallah. Sizlerden bir an önce izlemenizi, beğenmenizi, yorum yapmanızı ve ücretsiz abone olmanızı rica ediyorum. Katıl butonuna e, katılarak da destek verebilirsiniz sevgili kardeşlerim. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum. Rabbim yolundan sizleri bizleri hiçbirimize ayırmasın inşallah. Bütün ümmeti Muhammed'e yardım etsin inşallah. Ölmüşlerimize rahmet etsin inşallah Rabbim. Hepimizi affetsin inşallah. Hayırlı geceler diliyorum. Karanlık bir yayın oldu biraz. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Esen kalın, hoşça kalın.